Merhaba, Kassel'den dördüncü programla karşınızdayız.
Merhaba.
Tüm haber kanallarında günlerdir salgın hastalık, vaka, ölüm üçgeniyle sınırlı, yani bugünle şu sırada yaşananlarla ilgili yayınlar yapılıyor. Bugüne kadar ve bugün kaç kişi hastalığa yakalandı, kaç kişi öldü, her geçen gün sıkılaşan önlemlere uyuluyor mu, devlet ve vatandaş görevlerini tam anlamıyla yerine getiriyor mu, sokağa çıkma yasağı gelir mi, sonunda toplam kaç kişi hayatını kaybeder, bunun sonu ne zaman gelir, hangi tarihte bu salgın durdurulur? Sadece bizim ülkemizde değil, dünyanın her yerinde bitmeyen, bitecek gibi de görünmeyen bu soruların yanıtları aranıyor. Elbette haklı olarak. Merak edilen günlük soru, sorular bunlar. Yanıtlar da bununla sınırlı. Peki biz ne yapıyoruz? Kassel'de işte bu kırk beş metrekarelik mekandan sadece bir cep telefonu ve Necla'nın taşınabilir bilgisayarıyla iletişim kuruyoruz, kurmaya çalışıyoruz. Aslında bayağı da iyi kuruyoruz sizinle.
Evet, çok bir... <laughs>
Yakından tanıdığımız dostlarımız, sosyal medyayı takip eden, hiç tanımadığımız dostlarımızla buluşuyoruz. Tam iki bin sekiz yüz elli beş kilometre öteden.
Bu kadar mı? Bu, ha, tamam.
Aynen bu kadar. Çünkü Google'dan baktım, Ankara Kassel tam iki bin sekiz yüz elli beş kilometre.
Tamam, ben üç binin üzeri gibi. Tamam.
Daha şimdiden coronavirüs Covid on dokuz salgınından sonra hayata bakışınızda en radikal değişiklik ne oldu sorusuna yanıt arayarak bugüne değil yarına, daha doğrusu geleceğe ayna tutuyoruz. Yaşadığımız travma ve şok altında şu anda konuşulmayan, deşilmeyen, irdelenmeyen çok farklı duyguları açığa çıkarmak, fiziksel ve sosyal temasın kesildiği bu ortamda hislerimizi ve hissettiklerimizi birbirimizle paylaşarak yalnız olmadığımızı bir anlamda yine sergilemek, küçücük de olsa bir umut vermek ya da bu umudu iyice büyütmek ve salgın sonrasında bu vartayı eğer atlatabilirsek ya da az hasarlı atlatabilirsek dünyada ne gibi değişiklikler olabileceğini sizin öngörülerinizi ve düşüncelerinizi aktararak birlikte kestirmeye çalışıyoruz.
Atlatacağız.
Ayrıca ya da tam olarak birbirimizi besliyoruz, dinç ve sağlam tutmaya çalışıyoruz, tutuyoruz.
Tutuyoruz. Teşekkür ederim ben. Düşüncelerini yollayan bütün arkadaşlarım sayesinde ben süreci yönetmeyi hemen hemen başarmış durumdayım.
Evet, ilk günler gerçekten çok kötüydü.
Evet, çok kötüydü. Şimdi uzaktayız dedik ama aslında Aydoğan uzakta gibi de değiliz, değil mi? Sanki ülkemizde gibiyiz.
Öyle.
Bu, bununla ilgili de bir, bir şey anlatmak istiyorum.
Öyle. Tamam.
Ben astım rahatsızlığı olan bir insanım. Dolayısıyla risk grubuyum. Tamamen karantinaya çekildim on iki Mart'tan beri. Hiç sokağa çıkmadım. Bütün işler, dışarıyla ilgili işleri Aydoğan mecburen yürütmek zorunda. Ama burada üniversite okuyan, yüksek lisans yapan öğrencilerden Lisans öğrencilerinden. Bizim insanımızın ne kadar güzel özellikleri olduğunu, genç kuşağın da bu özellikleri olduğu gibi aldığını görmekten çok mutluluk duyduk. Çünkü bir süre sonra onlar Aydoğan'a da işte Aydoğan abi sen alışverişe gitme, Nejla ablaya virüs getirsin, lütfen biz alışverişinizi yaparız, bize iki günde bir telefon ederek işte listenizi verin diye böyle çırpındılar adeta. Bunu görmek beni çok mutlu etti. Çok nitelikli, çok pırıl pırıl genç, gençler. Umarım bu e, olay atlatıldıktan sonra da onlara harika bir gelecek bekliyordur. Ben buradan onların bu e, insani yönleri için, bu zerafetleri için çok teşekkür etmek istiyorum. E, ve onlara gerçekten hayatlarında çok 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 mutlu olacakları bir ömür diliyorum.
Evet. Hem üstün başarı hem sağlıklı, şanslı, güzel bir yaşam olsun onlar için.
Evet, evet, evet.
Başlıyoruz paylaşımlarımıza. Eşim vefat edeli on beş yıl oldu. Vefatından sonra onunla yıllarımı, yollarımı paylaştığım en değerli insanı kaybettiğimi anladım. Ve paylaştığım evi eşyalarıyla terk edip çocuklarımı da yalnızlığımdan dolayı rahatsız etmeyeceğim güvenlikli bir siteye çıktım. Evin anahtarını eşimin emektar şoförüne bıraktım. İster sat, ister kullan diye. Sonra evi sattım. Sadece eşimle olan özel eşyalarımı aldım yanıma. Çünkü iki bin beş yılında ben yaşarken vedalaşabilmeyi öğrendim. O yürekli insanla geçirdiğim yıllara şükrederek, hayatta sevgi, saygı ve insandan daha önemli hiçbir şeyin olmadığı sınavı geçmiştim onun yokluğuyla. O günden beri hayatı olduğu gibi kabul edip, insan mühendisliğini adım adım bana öğreten kocamın felsefesinden gittim. Onun için aslında şu an felsefemdeki sayfalar bir bir açılıyor. Herkes şaşkın. Çünkü doğru sandıkları değerler yerle bir oldu. Oğlum, babam vefat etti, ben dönerim istersen Amerika'dan dediğinde sen benim kocam değilsin ki diye cevap verdim. Hayat sana çok şey sunsa da vedalaşmayı bilmeli insan. Şimdi insanoğlu biraz düşünsün bakalım. Bana anneannem derdi ki, insan aklı kadar mutlu olur. Bir virüs neler öğretti acaba? Y P.
Ee, tabii ben e, me- mesaj geldiğinde gerçekten yani ağlayarak okudum bu satırları. Çünkü e, çok yakından tanıdığımız bir aile. Y P muhteşem bir eğitimci.
Binlerce öğrenci yetiştirmiş bir öğretmen. Eşi de gerçekten Türkiye'nin çok kıymetli bürokratlarından birisi. Bizde de çok emeği var. Yani nurlar içinde yatsın. Öyle bir insanın hem de o kadar erken kaybı. Ben o günleri de hatırlıyorum Aydoğan. O haberi öğrendiğimiz günü de hatırlıyorum. İkimizdeki şoku da. Ee, ne bileyim yani. Çok güzel demiş. İnsan vedalaşmayı bilmeli hayatta.
Evet, bazen sözcükler yetersiz olur ya.
Evet.
Ben de yine çok özel anlar geçirdiğim bu insanı saygıyla bir kez daha ve ülkemize, vatanımıza çok büyük hizmetler yapmış. Hem devlette hem de özelde, özel sektörde çok büyük hizmetler yapmış bu insana tekrar saygı, sevgiyle ve minnetle anıyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ülkemizin gerçekten böyle insanlara çok ihtiyacı olduğunu görerek ve daha fazlasının çıkmasını da umut ederek.
Bu belki adını da söylemek mi lazım?
Söylemeyeyim yine de.
Tamam peki.
Evet, bir diğer paylaşım şimdi. Ankara'nın soğuk ve gri havasına evimin camından bakarken Viyana geliyor aklıma. Viyana'da böyle değil miydi? Soğuk ve gri. İnsanın herhangi bir sebepten dolayı evine kapalı kalması aslında kendiyle baş başa kalması demek. Düşüncelerini düşünebilmesi, o yükselerek kafasına kafasına bağıran seslerle baş başa kalması demek. İşte tam bu noktada insanın kendine tahammül edebilmesinin ve kendini sevebilmesinin ne kadar zor olduğunu anlıyorum. İnsanlar bir anda eve aslında kendilerine mahkum olunca düşünmeye başladılar ve kafalarının içindeki o farklı seslerle baş edebilmenin zorluğuyla karşı karşıya kaldılar. Belki de şu anda bu seslerin ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardır. Sanırım virüs bunu yaptı. Düşünmeye zorladı. Dileğim bu sürecin düşünen ve gözlem yapan insanları artırması. Bana gelince, dediğim gibi karmaşık duygular içindeyim. Bir yandan kaybettiğim babamın acısı gün yüzüne çıkarken, diğer yandan eşim ve oğlumun sevgisi kabarıyor içimde. Daha sıkı sarılıyoruz birbirimize. Okul da yok. Artık istediğim eğitim verebilirim oğluma. Oh. Aynı zamanda birçok insan için zamanın ve gayretin durduğu bu zamanda ben büyük bir gayret, uğraş içindeyim. Daha fazla çalışıyor ve pozisyon almaya çalışıyorum. İşe de yarıyor. Nasıl anlatılır bilmiyorum ama virüs durumunu ciddiye alırken büyütmüyorum. Hayatta her şey var. Virüs de, savaşta. Ölümün var olduğu bir dünyada yaşıyoruz sonuçta. Pozisyon alıp yaşamaya devam. D E T.
Ee, zaten metninden de anlaşıldığı gibi D E T, e, Viyana'da felsefe okumuş.
Genç bir arkadaşımız. Ben onunla sohbet etmeyi çok seviyorum. Ee, bir iş dolayısıyla tanışmıştık. Her e, büroya geldiğinde de işle ilgili görüştükten sonra mutlaka gündeme dair, felsefeye dair e, gerçekten çok keyif alıyor ve çok şey öğrendiğimiz birisi. Burada da e, bir son şeye gelebilir miyiz cümleye?
Tabii.
Ne, ne güzel demiş. Hayatta her şey var.
Virüs de, savaşta, ölümün var olduğu bir dünyada yaşıyoruz sonuçta.
Virüste, savaşta. Evet. Yaşıyoruz. Pozisyon alıp yaşamaya devam. Çok güzel.
Yani bu arkadaşımızın evine kapanmadığını anlıyoruz.
Evet.
İşine devam ettiğini, dört elle sarıldığını ve hatta bir de şunu söyleyeyim, bir küçük not, dipnot.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Sağlık sektöründe olduğu için daha da yoğun çalıştığını söyleyelim.
Daha da yoğun çalıştığını.
Şu anda e, ülkemizin ihtiyacı olan sağlıkla ilgili e, hem solunum cihazları, hem maskeler, hem de buna benzer şu anda gerçekten ihtiyacımız olduğu şeylerin e, tedariki konusunda çalıştığında söyleyelim.
Evet, evet. Evet. Kolay gelsin.
Kolay gelsin diyelim.
Evet.
Evet, e, programımızın programımızın sonuna gelirken e, bunu sen istemiştin.
on dakika oldu. Evet.
Senin için o zaman okuyacağım. Hem de izleyicilerimiz için okuyacağım.
Ş- Evet, şimdi şöyle bir şey var. Ee, beni çok kişi arıyor. Arkadaşlarımdan, tanıdıklarımdan. Ee, tanıdıklarımın tanıdıkları e, me- telefonumu almışlar, mesaj atıyorlar. Ee, Aydoğan, benim işim de çok zor gerçekten. Herkes senden özellikle daha çok şeyler dinlemek istiyor.
Çok teşekkürler.
Bu şiiri onlara da gelirse çok iyi olur.
Tamam, o zaman bir umut olsun diye ülkemize, vatanımıza, sevgili vatanımıza, ülkemize ve sevgili ulusumuza o hasretini şimdi çok çektiğimiz, uzaklarda e, bizden olan ama kalbimizin içinde olan vatanımıza gönderelim o zaman.
Evet, evet, evet.
Peki. Öyle bir ilk yaz ol, ol ki korkut yaprakları. Öyle bir son yaz ol ki tut yaprakları. Sararıp dökülürken güz rüzgarlarında ardında savrulsunlar unut yaprakları. Sevinçlerinde onlar vardı, hüzünlerinde onlar. Seninle yeşerdiler, seninle soldular. Olsunlar senden sonra da umut yaprakları. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.